Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bilecik Osmaneli'nden sesleniyoruz. Yanımızda tarım sektöründe faaliyetlerini sürdüren Tolga Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Tolga Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyilik. Şükür, siz nasılsınız?
Bizler de iyi, sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Tolga Bey kimdir?
Ziraat Mühendisi Tolga Kabakçı. Osmaneli'de faaliyet yürütüyoruz. Tarım sektöründe bitki besleme, ilaçtır. Bu şekilde.
Aslında birçok faaliyetiniz var. Tabii şimdi detaylı dinlemek isterim sizlerden. Babanızla birlikte bu işi ne zamandır yürütüyorsunuz?
2 yıldır bu sektördeyiz. Faaliyet gösteriyoruz. Hem çiftçilik yönünden hem bu şekilde bayidir, ilaçtır, gübredir, tohum. Bu konuda çiftçilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tabii ziraat mühendisi olmanız büyük bir artı kazandırıyor bu alanda sizlere. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimizden, hizmetlerimizden bizlere daha detaylı bahseder misiniz?
Daha detaylı burada fide zamanı fide, gübre zamanı bitkilerimizin kontrolleri, şeyleri, ondan sonra çiftçilerimizin istediği konuda her şeyde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki sizler sadece bu bölge halkına mı hizmet veriyorsunuz yoksa kargo çıkarıyor muyuz veyahut da burada olmayan bir ürünü temin edip sunabiliyor muyuz?
Tabii ki de Türkiye'nin her noktasına şu anda şeyimiz var. Buradan Adana'ya, Konya, Ereğli, Zengen, ondan sonra Eskişehir, İzmir, bütün her yere şey yapıyoruz. Samsun'un, yani Türkiye'nin geneline hitap etmeye çalışıyoruz.
Talep olduğu sürece anladığımız kadarıyla bütün ürünlerimizi kargolayabiliyoruz. Peki diyelim ki burada bir ürün eksik veyahut da hani o gün burada yok, bulunmuyor. O ürünü temin edip müşteriye sağlayabiliyor muyuz?
Tabii ki. O yönden çözüm odaklı olduğumuz için her konuda yardımcı oluyoruz. Olmayanı buluyoruz, şey yapıyoruz. Çiftçinin ne ihtiyacı varsa.
Peki çiftçinin her türlü ihtiyacına karşılık veriyoruz. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz son bir mesajınız var mıdır? Mesela sizlere nereden ulaşabilirler ulaşmak istedikleri zaman?
Osmaneli'de KABAKÇI Tarım. Yani internet üzerinden de bulabilirler, şey yapabilirler. Her türlü.
Orada zaten konum bilginiz, irtibat numaralarınız mevcut. Peki çok teşekkür ediyoruz Kemal Bey, babanıza da buradan selamlarımızı iletelim tekrardan. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.